Hepinize selamlar. Kolaçan'a hoş geldiniz. Yağmurlu bir Ankara günündeyiz. Ciddi şekilde de sağanak gösteriyor hava durumu. Sadece ıslanmak için yola çıktım ve kaydı da bu anları sizlerle paylaşmak için açtım, kaydı başlattım. Mamak'tayız. Buradan çıkacağım. Kendime güzergah belirledim. Yaklaşık 100 kilometre sanıyorum. Yani 2 saat falan gösteriyordu haritada ama nasıl gideriz bilmiyorum. Buradan Elmadağ tarafından Yakubabdal Köyü Bala yolu, oradan Gölbaşı taraflarından Mamak tarafına şöyle bir sıfır çizdim. Amacım sadece ıslanmak. Islanmak için yola çıktım. Ara ara camı silerim ama ne kadar çok başarılı olurum bilmiyorum. Lan oğlum. Ne kadar çok başarılı olurum bilmiyorum. Sadece ıslanmak istiyorum. Sadece gitmek istiyorum, sürmek istiyorum. Videoya da bu şekilde giriş yapmak istedim. Hemen videonun başında hatırlatayım. Kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca videomuzu da beğenmeyi unutmayalım lütfen. Dediğim gibi ara ara camı sileceğim ama çok fazla başarılı olabileceğimi düşünmüyorum. Bu yüzden şimdiden özür diliyorum hepinizden. Çok fazla konuşmayacağım videoda ama en azından bir giriş yapayım. Daha çok yağmur sürüşü tarzında bir video olacak. O yüzden bir giriş yapalım. Daha ilerleyen dakikalarda çok konuşacağımı düşünmüyorum. Şimdi yaklaşık 10 gündür ya da 15 gündür hatırlamıyorum. NC'ye binmiyorum. Bir tane scooter var biliyorsunuz, NMAX. Onunla gezip duruyorum son günlerde. Yağmurda, karda bunu çok, çok çıkarmak istemiyordum. Son günlerde de hava çok kötü Ankara için en azından. Yağmur, kar eksik olmuyor. Bu yüzden buna çok <laughs> kıyamadığım için, bir de kullanımı çok rahat olduğu için genelde şehir içi kullanıyorum biliyorsunuz. Çok fazla çıkmak istemedim bununla. Ama uzun zamandır da yağmur sürüşü yapmıyorum. En azından biraz pratik olsun. Hani az buçuk yeteneğimiz var, o da körelmesin yağmur sürüşü yeteneğimizle diye yağmurda sürüş yapmak istedim. Biraz da ıslanmak istedim. Kafa dinlemek istedim. Yağmurun sesini dinlemek istedim. Böyle birazcık motorumla ve kendimle baş başa kalmak istedim. Bu yüzden de çıktım yola. Keyifliyim ıslanmaktan. Üzerime iyi giyindim ama yine de bu yağmurun sesini pıtır pıtır duymak keyif veriyor. Acelem olmadığı için de, ıslanmaktan da korkum olmadığı için de ki iyi giyindim ama ıslanırsam da çok önemli değil. Bu yüzden keyfim yerinde. Aslında keyfim yerinde olduğunda çok konuşurum. Ama anlatacak bir konum olmadığı için, sadece ıslanmak için çıktığım için böyle bir video olacak. İzlerseniz sonuna kadar sevinirim. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. Ama yine izleyenler sonuna kadar izlediyse, belirtirse sevinirim. Siz sonuna kadar izledim diye belirttiğiniz zaman mutlu oluyorum. İyi diyorum, sonuna kadar izlemişler, en azından çok sıkıcı bir video olmamış diye düşünüyorum.
Ama yine de şey düşünüyorum bu aralar. Nedir onun adı? Ya bu kasta pinlock var. İçi niye buğulanıyor ya? Orijinal pinlock. Bir arkadaşımız söylemişti, izleyicimiz. Abi orijinal pinlock çok buğu yapıyor. Hani idare ediyor ama çok başarılı değil, haberin olsun demişti. Bunu da buradan söylemiş olalım. Scorpion 1400 Evo içinden çıkan pinlock. İçinden hediye olarak çıkıyor ama çok başarılı değilmiş anladığım kadarıyla. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Şöyle yapayım. Açayım biraz. Şöyle. Son zamanlarda şunu düşünüyorum. Haftanın belli günlerinde, yani haftada 2 gün video atıyorum ya zaten. Haftada bir gün motovlog yapmak istiyorum. Eski kara düzen, sizin o Türkiye'deki, yani Türkiye'nin tanıştığı motovlog, kara düzen motovlog formatı var ya. Çıkıyorsun, konuşuyorsun. Haftada bir gün motovlog videosu atmak istiyorum. Bir konu hakkında bahsettiğim, motosikletle alakalı olur olmaz fark etmez. Düşüncelerimi sizlerle paylaştığım bir video atmak istiyorum. Sizin de bu videonun altına yorum yapmanızı istiyorum. Hani bir dahaki motovlog videomuzda ne anlatalım, ne hakkında konuşalım? Motosiklet olur, başka bir şey olur ama vergiler falan olmasın da konuşmaktan bıktık zaten. Gerçi konuşmaya devam ediyorum ama herhangi bir konu hakkında, herhangi bir şey hakkında hiç fark etme ne olduğu, sadece sizinle benim aramdaki muhabbeti güçlendirecek, bağı güçlendirecek bir konu olsun yeter. Haftada bir gün böyle dolaşıp 10 dakika 15 dakika konu üzerinde sohbet etmek istiyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum dedikten sonra daha fazla konuşmayacağım. Ha, bu arada buradan Yakubabdal taraflarına gidiyorum. Bunu da belirteyim. Burası Yakubabdal Mahallesi. Daha doğrusu Yakubabdal Köyü'ydü. Mahalle yaptılar şimdi. Yağbattal olarak <laughs> yerel halk tarafından bilinir. Genelde eskiler Yağbattal diye devşirmiş kısa yoldan. Yakubabdal Mahallesi. Buradan Tohumlar Köyü sanıyorum ya da Tohumlar Mahallesi. Bala taraflarına doğru inerken aradan Tohumlar Mahallesi, Tohumlar Köyü diyelim. O taraftan geçeceğiz.
Uuu, inanılmaz sis çöktü. Hiçbir şey görünmüyor. Uzunlarımızı yaktık ne olur ne olmaz diye. Ağır ağır gidelim. Ah, soba kokuyor. Soba kokuyor. Arada bir mal kokuyor ama olsun, soba kokusu, mal kokusu birbirine karışmış, yine de güzel. Mal kokusu dediğim tezek kokusu, yanlış anlaşılmaz. Oo, ne güzel yakıyorlar. Jandarma ve belediye işbirliğiyle bir şeyler yakıyorlar burada. Yine kaçak göçek bir şeyler yakaladılar sanıyorum. Hava iyi soğumaya başladı. Bir yandan esiyor, bir yandan da çok soğuk. Elma Dağı'ndayız şu an. Elma Dağı'nın dağındayız hatta. Direkt yani ilçe olarak Elma Dağı'nda değil de dağdayız yani şu anda. Şu kuleler de meteorolojinin hava radar sistemleri.
Şu karşıdaki kule. Üzerindekiler sanıyorum baz şeyleri, zamazingoları. Hem baz istasyonları var burada hem de meteorolojinin hava radar sistemleri var. Ben de buraya ilk defa çıkıyorum bu arada. 38 yıllık Ankaralı olmama rağmen buralara ilk defa geliyorum. Askeri bölge diyor. Ayık olun diyor. Ben yanlış gelmişim. Burada değil ki. Nereden dönecektik? Tabela göremedim oğlum. Tabelayı mı kaçırdım da? He, aşağıdan yol gidiyor. Nereye gidiyor yol? Neyse en azından burayı görmüş olduk. Da yolu kaçırmışım. Aşağıdan bakalım. Etrafı seyredeceğim diye. Şuradan sola dönecekmişiz. Girişi kaçırmışız. Ancak keşke şuraya hayrınıza bir tabela mabela bir şey koysaymışsınız. İnsan bir tabela koyarlar şuraya. Boşu boşuna çıktı. Neyse boşu boşuna olmadı. En azından görmüş olduk oraları da. <laughs> O tarafa gitmeyeyim. Askeriyeninmiş orası. En azından bir tabela olsaymış iyiymiş. Ne güzel yol yapmışsınız da böyle. Kömürcü mahallesi miymiş bura? Köpekçik. Ne güzel la mahalle. Yavaş yavaş gidelim de etrafı seyredelim. Özlüyoruz böyle yerleri.
Nereden gideceğim? Şurada herhalde buradandır diye tahmin ediyorum. Umarım buradandır. Evet. Doğru yoldayız. Devam. Of, tam istediğim işte ya. Yağmur yağıyor bir yandan. Trafik yok. Trafik ışığı yok. Araba yok. Sessizlik. Hiçbir şey yok. Mis. Evet, Tohumlar Mahallesi'ne geldik. Buradan nereye gideceğiz? Gölbaşı, Yurtbey, Hasan, Gölbaşı. Burada Gölbaşı solu gösteriyor. Burada sağı gösteriyor. Herhalde bu dönmüş. Bunun yönü bu taraftaymış. Kömürcü böyle sanıyorum. Bu taraf diye ümit ediyorum. Hop. Ah. Güzel de ıslandık. Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur.
Oo, yine sis çöktü. Yine sis çöktü, yavaş.
Luna Park gibi la. Çok eğlenceli değil mi? İşte karşıdan araba çıkması çok tehlikeli. Bir de millet park özürlü olduğu için pat diye böyle virajın rampanın başına araba park edebilirler. Orada çok sıkıntı var. Onun dışında yol güzel diyecektim ki <laughs> yol bozuldu. Yol iyi yani. Buralar daha soğukmuş. Ellerim üşümeye başladı. Oo. Oğlum o kadar yakın gelir mi lan? Köpek dediğin uzaktan avlar. Pis kurusu. Aklım çıktı çarpacağım diye. Silme geçtik vallahi. Tamam havlıyorsun, öteden havla. Benim benzinim falan var mı ya? Tek diş kalmış. Neyse yeter, Allah'tan NC kullanıyorsa benzin sıkıntımız yok. Herhalde buradan. Tam olarak neredeyim ben onu da bilmiyorum şu an. Yola doğru ilerleyin diyor. Navigasyonla kafayı yedi. Yola doğru ilerleyin, yola doğru ilerleyin. Evet, yola doğru ilerliyoruz. Çok değişik yerlere geldim ha. Nereye ki bura? Niye hiç tabela yok buralarda ya? Sağa mı döneyim? Navigasyon sağa dön diyor. Oğlum yol yok ki lan. Yeni mi kaybolduk ya? Aha tabela. Ne diyor? Önencik, Gölbaşı, Yurtbey. Haydi bakalım. Şuradan. Aha soba yanıyor. Soba yanıyor. Yalnız var ya, bu ıslanmanın üzerine bir soba olsaydı mis gibi, üzerinde şöyle ekmek kızarttığımız, içine şöyle patates attığımız fena olmaz mıydı? Üstünde kestane, mandalina, portakal kabuğu. Uuu, çok iyi olurdu bence. Canımız çekti değil mi? Kim sevmez ki? Bu kadar uzun güzergaha gerek var mıydı acaba?
Şöyle bir çevre yolunu turlayıp gelseydim. Ama yine de güzel, buralarda güzel gezdik, iyi oldu değil mi? Bence iyi oldu ya. Hem siz buraları görmüş oldunuz. Ankara'nın genelde içinde geziyorum. Ankara şehir içi Ulus, Kızılay, Çankaya. İşte oraları geziyoruz. Çok nadir çıkıyorum. Hani Ayaş, Gölbaşı falan. Elmadağ taraflarına, bu taraflara çok fazla gelmiyordum. Bu tarafları da, yani Ankara'nın kırsal kesimlerini de görmüş oldunuz en azından diye düşünüyorum ben. Güzel oldu diye düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum tabii. Hava iyi olduğu zaman daha tabii güzel görünüyor ama bunun da bir şeyi farklı. Hem yağmur sürüşü yaptık. Güzel oldu. Benim için amacına ulaşılmış bir gezi oldu. Umarım sizin için de keyifle izlenilen bir gezi olmuştur. Çok bir şey anlatmadım. Dediğim gibi çok konuşmadım. Ara ara bir şeyler söyledim ama onun dışında turladık sadece. NC ile yağmur sürüşü yaptık. Bak dönüyorum. Şu ilerisi nereye gidiyor? La dayı ne diyorsun? Dayı da değil kızsın da dur bir şu şeye bakayım haritaya. Ne diyorsun anlamıyorum ki, kurban olduğum ya. Zaten ıslandım. Köpürmüş la götüm. Bakalım. Aha burayı da açık unutmuşuz bak. Gel bakayım sen ne diyorsun ya? Oğlum sen kafayı yemişsin. Ne anlatıyorsun bana? Yürü git. Gölbaşı nerede? Gölbaşı. Ortamda öyle bir sessizlik var. Bak şimdi size göstereyim. Çok güzel sessizlik var ya. Huzur vallahi. Biraz çamur olmuşsun ama çıkmadan önce zincirimi yağladım. İyi bir şekilde yağladım. Çıktıktan, şimdi gittikten sonra, eve gittikten sonra tekrardan zincirimi yağlayacağım. Yolda bir su tutabilirsem. Tazikli su tutarım şeyde, benzinlikte. Onun dışında tekrar yağlama yapacağım. Şöyle bir kontrol ederim motorumuzu. Bir sıkıntısı var mı yok mu? Bir şey yok. Güzel. Şimdi tekrar yağlayacağım. Bunu niye söylüyorum? Hani genelde görürsünüz ilanlarda falan, biz yayınlarda, akşamları canlı yayınlarımızda DLive yayınları yapıyoruz bu arada. Sizi de beklerim. Canlı yayınlarda bazen ilan falan inceliyoruz ya. Gerçi bazen değil, haftada bir inceliyoruz. İlan yayınlarında hep görüyoruz. 200 kilometrede bir yağladım, 300 kilometrede bir yağladım. Şimdi ben yağladım motorumu. Çıktım. 70-80 kilometre falan yaptım. Şimdi ne yapacağım? 200 kilometre boyunca yağlamayacağım mı? Motorun yağı şey oldu. Gitti.
O yüzden zincirinizi devamlı olarak yağlamalısınız. Tohumlar köyünün içinden yanlış yere dönmüşüm. Daha doğrusu Tohumlar köyünün içinden direkt gitmem gerekirken Bala yolundan dönüp gelecektim ama Tohumlar köyünden erken döndüğüm için bu tarafa şehir merkezine girmiş bulunduk. Normal şartlarda Bala yolundan Beynam Ormanı'nın oradan, bir de Beynam'ı turlarım diyordum ama zaten çok uzun bir video olurdu. Beynam'ın oradan Konya yoluna çıkacaktım ancak köyün içinden erken dönünce buralara geldik. Neyse. Şehir dışında gezince şehir içi çok sıkıcı oluyor ya. Arabalar falan. Ne güzel arabasız arabasız geziyorduk, şuna bak. Sol tarafta Polis Akademisi tabelasını görüyorsunuz. Buradan tüm polis ve asker ve tüm kolluk kuvvetleri izleyicilerimize selamlarımızı gönderelim. Dualarımızı gönderelim. 15 Temmuz'da da biliyorsunuz burada bombalanan binalardan bir tanesi buradaydı. Bir sürü polisimizi şehit vermiştik. Allah rahmet eylesin. Oradan da analım kendilerini bu vesileyle. Sadece şey değil, polis akademisi değil, ayrıca Özel Harekat Daire Başkanlığı, Havacılık Daire Başkanlığı diyor. Burası da Özel Harekat. Güvenlik biraz daha artırıldı tabii o olaylardan sonra. Bak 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 şunlara bak bak oğlum. Lan. Şş, aklınızı alırım. Vallahi aklınızı. Lan oğlum. Piçlere bak. Her yanlışlıkla birinizin ayağı kayacak, tekerin altına girecek. Sonra bittik. Isıracaklarından değil de. Ya yağmur ya, ya yağmur ya, ya ki gözyaşlarım temizlensin. Evet, yağmur şiddetini arttırdı. Yoruldum ya. Kaç kilometre yapmışız? Ona bir bakalım. 76 kilometre diyor.
76 kilometre yapmışım. Eve gidene kadar 100 olur zaten. Yavaş yavaş da videoyu bitireyim. Ben amacıma ulaştım. Islanmak istiyordum. Yağmur sürüşü yapmak istiyordum. Ellerim biraz üşümeye başladı. Belli bölgelerde çok soğuk vardı ama onun dışında güzel oldu benim için. Eğlendim yani. Vallahi kendime geldim en azından. Özlemiştim. Ne zamandır hem motor sürmeyi hem yağmurda sürmeyi hem de bu şekilde ıslanmayı özlemiştim. Çok fazla kendim ıslanmadım tabii. Islandım derken içime yağmur geçmedi ama en azından yağmur sürüşünü özlemiştim. Amacıma ulaştım. Umarım sizin için de güzel bir video çıkmıştır ortaya. Videonun başında söylediğim gibi artık fix her hafta bir konu hakkında bir motovlog gelmesini istiyorum. Konuları da sizin belirlemenizi istiyorum. Yorumlara yazarsanız bildiğiniz ya da bilmediğiniz ya da normal standart gündem konusu da olur. Hiç fark etmez. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Özellikle abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.